E Y T'de yeni gelişme. Türkiye Gazetesi A K P yönetiminin E Y T düzenlemesine ilişkin takvimini yazdı. Haberde, Çalışma Bakanlığı bünyesinde oluşturulan komisyonların taslak haline getirdiği düzenlemeler konusunda Bakan Vedat Bilgin'in önümüzdeki günlerde kabineye bir sunum yapması bekleniyor. Maliye Bakanlığı'nın ise özellikle E Y T ile ilgili düzenleme yasalaştıktan sonra emekli olacakların mali yüküyle ilgili hazırladığı raporu kabine gündemine getireceği belirtiliyor. Staj ve çıraklıkta geçen sürelerin emeklilik hesabında dikkate alınması, sözleşmelerin kadroya alınması düzenlemesinde çalışanlara tercih hakkı verilmesi, sözleşmeli personelin tayin, terfi, nakil, izin hakları ve disiplin cezalarının kadrolu kamu görevlisiyle eşitlenmesi gibi adımlarında yapılan hazırlıklar arasında olduğu ifade ediliyor. Ayrıca bundan sonra kamuda sözleşmeli personel istihdamının sadece özelliği olan istisnai kadrolar için geçerli olmasına yönelik bir düzenleme yapılacağı da kaydediliyor ifadesi kullanıldı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.